Ya hiçbir dünya insanlığı kalkıp da bunu dava etmiyor. Siyasi partiler hepsinin ağzı tutuldu. Ne yapıyorsun sen ya? Sen gittin yeraltı kaynaklarını affedersin sülük gibi emdin. Yerüstü kaynaklarını sülük gibi emdin. Ondan sonra kalktın diyorsun bu insanlar aç. Sanki bu insanlar geri zekalı. Hülasa şunu demek istiyorum. Yani insanlığın da bu kadar vahşete karşı dili tutulmuş vaziyette. Hiç kimse konuşmuyor. Hiç kimse konuşmuyor. Bizimkiler de konuşmuyor. Ne gazetecimiz konuşuyor, ne ilim adamı konuşuyor, ne siyasetçisi konuşuyor. Hiç kimsenin konuştuğu yok. Olayın aslı, özü odur. Yani hani bir söz vardır. Gölge etme, başka ihsan istemem. Bunlar insanlığın üzerinde çok büyük bir musibet gölgesi. Çekilsinler, insanlık rahatını bulur. Her şeyini rahatlıkla, bollukla temin eder. Kimsenin bunda kuşkusu olmasın.